Tevhid izafeti ortadan kaldırır, hayalciliği bitirir, hikayeyi ortadan kaldırır, geçmiş ve gelecek takıntılarını bitirir, seni ana getirir, anda yaşatır yani. Bugünün insanıyız kardeşim. Kaç yılında doğduysan, ne zaman ömrün vefa ettiyse o kadar yani, o mesafe kadarsın sen. Senden önceki yıl seni ilgilendirmez. Sen vefat ettikten sonraki yıllarda seni ilgilendirmez. Ne kadar Allah ömür tahsis etmişse sana o kadarsın, o kadar mesulsün ve o kadar bir hayat içerisinde bu öğretileri bir şekilde yaşamamız lazım. Ve yaşıyoruz da zaten. Bizden istenilen farkındalık, farkında olalım, uyanık olalım. Nefsimizi bilelim, kendimizi tanıyalım. Biz kimiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz, kiminleyiz? Biz yani et kemik yığını mıyız? Neyiz biz yani? Biz et kemik yığını değiliz. Neyiz o zaman? Sen ne değilsin ki? Allah'ın halifesi olacak potansiyel var sende. Adem'in sırrı sende. Hazreti Muhammed'in sırrı sende. Allah'ın sırrı sende. İnsan benim sırrım, ben insanın sırrıyım diyor ya. Sensin o insan işte. Fakat sende o sırrın açığa çıkması lazım. Biz bize, kendimiz kendimize cahiliz. Bilmiyoruz, bilmediğimizi de bilmiyoruz. Sıkıntı burada. Bilmediğimizi de bilmiyoruz, biliyoruz zannediyoruz. Kazın ayağı hiç de öyle değil yani. Her sohbette dile getirmeye çalışıyoruz. O günkü topluluk ateist değildiler, Allah'a inanmıyor değildiler yani. Allah'a, yaratıcıya inanıyorlar yani. Hazreti Muhammed'in tarif ettiği, anlattığı bir Allah anlayışını kabul etmediler. Onlarda şöyle bir zan vardı. Biz ayrıyız, Allah ayrı. Hazreti Muhammed'in dilinden de Allah diyor ki onlara de ki ben onlara şah damarından daha yakınım. Onlar ise diyor ki Allah göktedir veya bir yerdedir. Biz onun kuluyuz, bizleri bu dünyayı, evreni var etmiştir. O bizi bir yerden gözetliyor. Ama Hazreti Muhammed öyle demiyor. Yani Hazreti Muhammed'in dilinden Allah öyle demiyor.
Onlar beni sana sorarlar diyor. Konuşuyor Resulüyle ve sahabesiyle konuşuyor. Onlar beni sana sorarlar. Onlara de ki ben onlarla beraberim. Onlar neredeyse ben onlarla birlikteyim. Hatta ben onlara şah damarından daha yakınım. Hatta onlar üç kişi ise dördüncüsü benim. Beşinci ise altıncısı benim. Yani nihayetsiz. Hep ben onlarla beraberim. Ben onları hiç terk etmedim. Edemem diyor yani. Allah yarattığıyla beraberdir. İşte sıkıntı ne? Asırlar geçiyor. O gün Ebu Cehil dediğimiz daha evveliyatında bir dinleri vardı değil mi? Bir kitap ehliydiler yani onlar. Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da bütün peygamberler bu tevhid dinini, İslam dinini tebliğ etmiştir. Fakat aradan asırlar geçince, küllenince insanoğlu böyledir. Artık işin ritüelinde kalır. İbadet taatı şeklinde kalır, içi boşaltılır. Allah'ı da atarız ötelere, ahiret boyutuna ya da göklere. Dünyada belirli bir ritüeli din diye yaşarız. Ritüellerde sıkıntı yok şeklen. İçindeki muhteva kayboldu. İçeriğini kaybettik. Ruhunu kaybettik. Yoksa namaz kıldığımız namaz aynı namaz. Tuttuğumuz oruç aynı oruç. Gittiğimiz hac, gittiğimiz umre aynı ritüeli. Fakat Hazreti Muhammed'in kıldığı namazla senin kıldığın namaz şekil olarak aynı, muhteva olarak aynı mı? Hazreti Muhammed de aynı ritüeli uyguladı, hac vazifesini yerine getirdi. Bizler de gidiyoruz, hac vazifemizi yerine getiriyoruz. Şekil olarak, ritüel olarak aynı. Peki ruhaniyet aynı mı? Yoksa Ebu Cehiller döneminde o gün Kabe'nin yönetimi onlardaydı. Bir turizm vardı yani, oraya akın akın insanlar geliyordu ziyarete Kabe'ye. Onlar da işin ticaretini yapıyordu yani. Tabiri caizse musluğu onlar tutuyordu. Ama Hazreti Muhammed geldi, önce Kabe'nin içindeki bütün putları temizledi. Ve nedir bu putlar yani?
Arşa kürse sığmayan o Allah mümin kulunun gönlüne sığdım diyor. Demek ki bir yönü itibariyle Allah'ın evi gönüldür, insandır. Peki senin o Kabe'nde kaç tane put var? Veya bir Kamil tarafından o putlarını yıktırdın mı, kırdırdın mı? Hazreti Muhammed geldi, oradaki bütün Kabe'deki putları yıktı değil mi? Bize de bir Muhammediyet lazım değil mi? Bizim putlarımızı kim yıkacak? Ama o günkü insanlar kendini dindar addediyordu. Biz zaten tamam hacımızı yapıyoruz, kendimize göre bir namazımız, ibadetimiz var. Allah'ın da yaratıcı olduğunu, birliğini kabul ediyoruz. Ne var canım bu putlara da ilişme yani. Sen bizim tanrılarımıza, putlarımıza da karışma yani. Hatta o gün diyor ki, o gün putperestler, ya siz zannediyor musunuz biz bunlardan medet umuyoruz? Hayır, biz yine Allah'tan istiyoruz. Ama bunları aracı kullanıyoruz diyor yani. O put dedikleri de ondan önce geçenler, kendilerinden önce geçenlerin azizlerin isimleri. İşte bugün tabiri caizse şu efendi, bu efendi, şu şeyh, bu şeyh dediğimiz yani. Onlar diyor kendilerine bir hayır yok. Onlar taş, ruhsuz, canlı kanlı birini bulsanız ya gönderdim. Bak diyor size Hazreti Muhammed'i gönderdim. Medet umuyorsanız bundan umun. Ne taşlardan ölülerden umuyorsunuz. Biz diyor Allah'tan istiyoruz. Biz bunlardan bir şey beklemiyoruz. Hemen Allah Resulünden sesleniyor. Onlara deyin ki, onlara de ki Habibim, eğer Allah'a inandıklarını, sevdiklerini iddia ediyorsalar bana tabi olun ki Allah sizi sevsin ve affetsin. Allah'ı arıyorsan insana yönel, hak mürşide yönel. Hayaldeki bir Allah'ın sana hayrı yok. Olmadı da olmayacak. Olsaydı o günkü müşrik toplumu olurdu. Allah insanı insandan irşad eder. Fakat ölü, taş, topraktan değil, yani bir insanın taş, toprak yönüyle irşad olamaz. Diri sağ yönünü bulman lazım. Bir insanın ölü, toprak yönü, taş yönü, beden yönüdür. Eğer beden yönüne biat edersen, ki o günde Hazreti Muhammed'in beden yönüne, cismani yöne biat edenler bir şey alamadı.
Alamayanlar kim? Muaviye, Yezid tayfasıdır. Onlar Hazreti Muhammed'in bedenine, cismine biat ettiler. Hazreti Muhammed'in Muhammediyetine biat edenler, onlar işte Ehli Beyt'tir, sahabenin büyükleridir yani. Ebu Bekir'dir, Ömer'dir, Osman'dır vesaire. Yani bugün de insan dediğimiz, yani biz eğer insansak kendi beden yönümüzden çıkmamız lazım. Fiziksel bir şey değildir bu dostlar. Bu tamamen metafizik boyutumuzdur, ruh yönümüzdür. Ruhta da her zaman söylediğim gibi ruhta cinsiyet yoktur. Ruh kabına göre şekillenir. Su girdiği bardağın rengine alır. Suyun rengi yoktur. Kırmızı kaba koyarsın, su kırmızı rengini alır. Mavi kaba koyarsın, mavi rengini alır. Ruhu da böyle la teşbih diyelim yine. Ruhu da böyle remzedebiliriz. Girdiği kaba göre şekil alır. Allah diyor ki biz sizi hepinizi bir nefisten yarattık. Tek nefisten. O ruh ki Ebu Cehil'de de var, Hazreti Muhammed'de de var. Muhammed'in kabına girdi, Muhammed'in nur oldu. Ebu Cehil kabına girdi, müşrik oldu. Vahdet yönüyle bakarsan hepsi bu sistemde bir görev var. Bizim şurada durmamız bile hasbelkader değildir. Burada görüşmemiz, buluşmamızda bir hikmet vardır ve tesadüfi bir şey yoktur. Tesadüf değildir bizim görüşmemiz, buluşmamız. Bu ekosistemde hepsinin bir yeri var, bir değeri vardır. O Ebu Cehil dediğimiz de bir değerdir. Bir hizmeti vardır. Hazreti Muhammed'e o manada hizmet etmiştir. Onunla mücadele vererek Muhammediyet açığa çıkmıştır. İşte sohbetin başında dedik ya cihat farzdır. Cihat farz dediğimiz bugün cihat kelimesi farklı algılanıyor. Yani topla, tankla, kılıçla gidip bir yerde savaşmak falan. Yok canım. En büyük cihat nefisle yapılan savaştır. Ve bu farzdır. Herkes kendi negatif yönüyle savaşacak. Çünkü insanlar zıt gruplarla meydana geliyor. Eksi artı ile bir meydana geliyoruz değil mi? Her şey öyle yani. Elektrik bile öyledir yani. Eksi artı kutupla bu aydınlık verir yani.
Öbür türlü bu lambalar yanmaz, ışık alamayız. Yani şu buzdolabı veya ısıtıcılar falan, soğutucular çalışmaz. Eksi artı. İnsanoğlu da öyledir. Bir artı yönü, bir eksi yönümüz var. Bir beden yönümüz, bir ruh yönümüz var. İkisinin birlikteliğiyle kemalat suhura geliyor. Yani şurada bir konuşabiliyorsak, şu beden sayesinde, beden olmadan, şu vücut olmadan bu ruh nasıl konuşacak? Ama konuşan ruhtur bak, beden değil. İşte burada o ruhu duyabilmektir. O ruh da Allah'ın ruhudur. Çünkü ruhumdan ruh üfledim diyorlar.